Evet, hoş geldiniz. Karmaşık sayılar yardımıyla kök alma, küp kök alma, dördüncü dereceden kök alma, beşinci dereceden kök alma, bunların e, yapıldığı daha önceki derslerimizde kübik denklemlerin çözümünde sıkıntılı olan mevzuyu açtığımız durumu anlatmaya çalışacağım. Her şeyden önce bir karmaşık sayı verildiğinde bir karmaşık sayı verildiğinde bu karmaşık sayıyı kutupsal biçimde nasıl yazarız onu anlatarak başlayacağım. Z eşittir A artı B'yi karmaşık sayısı verildiğinde kutupsal biçimde nasıl yazılır bunu bir yandan anlatırken bir yandan da bir yandan örnek veriyle yapacağım. Önce karmaşık sayının uzunluğunu hesaplıyorum. A kare artı B karenin kareköküdür. Burada karmaşık sayımızın uzunluğu bir artı i'nin önündeki sayı bir karekök. Karekök ikidir. İkincisi açıya ait açı ve e, karmaşık sayıya ait açı hesaplanır ki tanjant alfa burada b bölü b bölü a'dır. Aradığımız açı ark tanjant b bölü a'dır. Burada tan alfa bir bölü bir, alfa açısı ise kırk beş derece yani pi bölü dört radyandır. Nasıl yazılır karmaşık sayımız? Z eşittir kök iki çarpı cis pi bölü dört diye yazılır. Nasıl yazılır genel karmaşık sayı? Z eşittir kök a kare artı b kare çarpı cis alfa diye yazılır. Bunun geometrik gösterimini yapalım. Şimdi biz bir karmaşık sayıyı bir karmaşık sayıyı A, B ikilisine karşılık getirip reel, imajiner kısımlarını A ve B olarak belirttiğimiz bu karmaşık sayıyı A artı B'yi diye tanımlıyorduk ve bu karmaşık sayının sıfır sıfır noktasına olan uzaklığını da o karmaşık sayının mutlak değeri olarak söylemiştik. Şimdi şuradaki açı ki B bölü A'dır. Dikkat edin. Tanjant alfa B bölü A'dır.
Şurayı bulmak için soru işareti diyelim. Soru işaretinin mutlak değer z'ye oranı, soru işaretinin mutlak değer z oranı sin alfadır. Demek ki soru işareti olan yer mutlak z çarpı sin alfadır. Yani b e, mutlak z çarpı sin alfaya eşittir. Aynı şekilde a, yani burası <clears throat> iki tane soru işareti bölüm mutlak z de kos alfadır. Demek ki iki tane soru işareti, yani a mutlak z çarpı kos alfa eşittir. E, dolayısıyla karmaşık sayı a artı bi diye yazılan karmaşık sayı a yerine mutlak z çarpı kos alfa, b yerine mutlak z çarpı sin alfa artı i'sini yazarsak bir z karmaşık sayısını mutlak değer z çarpı kos alfa artı i çarpı sin alfa olarak yazarız ki bu da mutlak z çarpı cis alfa diye yazılır. En son E'lerden bahsederken E'lerden bahsederken bir şeyden daha e, bahsetmiştik. Bir karmaşık sayı, onu da belirtelim. Bir karmaşık sayı, bu dersimizde onunla çok uğraşmayacağım ama bir z karmaşık sayısı sayısı a artı bi karmaşık sayısı z e, mutlak z çarpı cis alfa diye yazılabildiği gibi a artı bi diye yazılabildiği gibi mutlak z çarpı e, e üzeri alfa i şeklinde yazılabilir diye ispatlamıştık evlere dair videoların olduğu seride. Şimdi burada karmaşık sayılarda kutupsal gösterim adını verdiğimiz mutlak z çarpı cis alfa yöntemi bize kök alma işleminde işimizi kolaylaştıracak hamleler sağlar. Şimdi bakınız, bir karmaşık sayının karesi şöyle yapalım yine, işte bire eşit ise biz e, önce karmaşık sayımızı bir karmaşık sayısını bir artı sıfır i karmaşık sayısını önce kutupsal biçimde yazmamız lazım. Mutlak değerini, uzunluğunu hesaplayalım. bir artı sıfır karekök uzunluğu bir. Aslında bunun biz sıfır olduğunu biliyoruz. Daha sonra Açısını hesaplayalım. Tanjant alfa sıfır bölü birden sıfır, açımız sıfır. Demek ki bir sayısı yerine ben bir çarpı cis sıfır yazabilirim. Şimdi genel olarak kuralını verecek olursam z kare cis alfa, burada r'sini uzunluğunu yazalım. Burada r'miz bir çıktı ama Z K yani köklerimiz köklerimiz karekök r çarpı cis alfa artı iki k pi bölü ikiye bulunur. Yani z sıfır sıfırıncı kök kök r çarpı cis k yerine sıfır yazarsak alfa bölü iki, z bir de kök r çarpı cis k yerine bir yazarsak alfa alfa artı iki pi bölü iki elde edilir ki burada kök r çarpı cis alfa bölü iki artı pi diye hesaplanır. Şimdi burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bir karmaşık sayı bir karmaşık sayının karesi r çarpı cis alfadır. Z'leri bulalım dediğimizde dikkat ederseniz Z'lerin açıları arasında yüz seksen derecelik fark vardır. Yani bir karmaşık sayının kökleri birinci kök bulunduğunda, birinci kök bulunduğunda örnek veriyorum Z sıfır burada olsun. Z bir aradaki Z sıfır ile Z bir arasındaki açı yüz seksen derece olacak şekilde karşımıza çıkar. Bu da şu anlama gelir. Aralarında yüz seksen derece olan bu ifadeler birbirinin eşleniği, birbirinin eksi işaretlisi olurlar. Mesela örnek veriyorum, Z sıfır bir artı i ise Z bir bir artı i'nin eksisi eksi bir eksi i olur. Bunu şimdi sayısal örneğimizde de görüp geçelim. Z cis sıfır diye yazmıştım. Ben bir tane kökü buluyorum hemen. Nasıl buluyordum? Uzunluğun karekökü bir. Cis sıfırı ikiye böldüm sıfır. İkinci kök bir çarpı cis üç yüz altmışı karekök aldığım için ikiye böldüm. Hep aralarında yüz seksen derece ekleyeceğim. sıfıra yüz seksen ekleyeceğim. Yani köklerimizden bir tanesi Z bir. Cis sıfır yani bir. Diğeri de cis yüz seksen yani eksi bir olarak bulunur. Gerçekten hangi sayının karesi hangi sayının karesi birdir sorusuna cevabımız artı eksi bir olacaktır. Şimdi Bir tane ki bu işlemi yaptık. Biz küp alma işleminden bahsetmek istiyorum. Z küp eşittir i diyelim. İ sayısı karma sayı olarak nasıl yazılıyordu kutupsal biçimde? Cis, cis doksan diye yazılıyordu. Köklerden birincisi uzunluğu bir olduğu için küp kök bir çarpı cis doksan bölü doksan bölü üç yani otuz. Köklerimizden bir tanesi burası bir, buraya almaya gerek yok. Cis otuz. üç yüz altmışı üçe bölüyorum. yüz yirmi derece. Şu anlam çıkıyor buradan. Karma sayılar köklerinden bir tanesi bulunduğunda V bir, diğer kök V iki, diğer kök V üç köklerin aralarında köklerin aralarında yüz yirmi derecelik açı saklı kalacaktır. O zaman diğer kökleri şöyle yazarım. Cis otuz artı yüz yirmi, Z iki cis otuz artı yüz yirmi artı yüz yirmi yani iki yüz kırk. Bakın ne oldu? Z bir açısı cos otuz artı i çarpı sin otuz. Z iki Z iki e, cos yüz elli artı i çarpı sin yüz elli ve Z üç de cos iki yüz yetmiş artı i çarpı sin iki yüz yetmiş. <clears throat> Devam edersek Z bir cos otuz kök üç bölü iki sin otuz bir bölü iki i, Z iki cos yüz elli cos otuz ile aynıdır. Eksi işaretlidir. Eksi kök üç bölü iki sin yüz elli bir bölü iki artı bir bölü iki i, cos iki yüz yetmiş cos iki yüz yetmiş ee, sıfır sin iki yüz yetmiş eksi bir, o da eksi i. Gerçekten eksi i'nin kübü eksi i'nin kübü eksi i küp i küp eksi i önde eksi işareti onu artı i yapar. Buradan ee, kök üç bölü iki artı bir bölü iki i'nin kübü eksi kök üç bölü iki artı bir bölü iki i'nin kübü ve eksi i'nin kübü alınırsa i sonucu çıkartacak üç tane sayıyı bulmuş oluruz. Bu genelleme yapılırsa z'nin n'inci dereceden kuvveti a çarpı uzunluğu diyelim cis alfa diye yazılırsa birinci kök birinci kök n'inci dereceden kök a çarpı cis alfa bölü n denir. Bütün kökler arasında üç yüz altmışı n'e bölün, o kadar fark oluşur. O kadar fark oluşur. İkinci kök n'inci dereceden kök a cis alfa bölü n artı k, z üç n'inci dereceden kök a cis alfa bölü n artı iki tane k. Bu böyle devam ederse n eksi birinci kökte n'inci dereceden kök a cis alfa bölü n artı n eksi bir, dikkat edin iki, bir, üç, iki n eksi bir, n eksi iki tane k ve z n'inci kökte n'inci dereceden kök a cis alfa bölü n artı n eksi bir tane n eksi bir tane k diye bulunur. Geometrik anlamda bir sayının n'inci kuvveti başka bir karmaşık sayıya eşitse birinci kök bulunduktan sonra birinci kök bulunduktan sonra diğer kökler arasında üç yüz altmış bölü üç yüz altmış bölü n derecelik açı saklı kalır ki bu üç yüz altmış bölü n üç yüz altmış bölü n üç yüz altmış bölü n burada oluşan şeklin bir düzgün e, köşeleri, birim çemberdeki köşeleri burada oluşan şeklin bir düzgün çokgenin köşe köşeleri olduğunu söyler. Bu çözmüş olduğumuz n'inci derece denklem basit bir denklemdir tabi. E, kübik denklemler, dördüncü denklemlerde çözdüğümüz kadar karmaşık yapıda bir denklem değildir. Ben de uğraşmanız için size birkaç örnek bırakayım. Mesela z üzeri beş bir denkleminin çözüm kümesini bulmaya çalışın. Z üzeri dört eşittir bir denkleminin çözüm kümesini bulmaya çalışın. Z küp eşittir bir artı i denkleminin çözüm kümesini bulmaya çalışın gibi. Hem konu kavranmış mı diye bir bakarsınız. Karmaşık sayılarda e, önemli bir konudur. Kök alma, küp kök alma ya da en dereceden kök alma işlemi. Teşekkür ediyorum.